Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle beraber beta sürümünü oynuyoruz. Beta sürümünde beehomep çölüne gideceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız okuyacağım. Bayağıdır video atmıyordum. Yeni videolar attım. Yani bir tane video attım. Ama onda da bir tane uygulamadan söz ediyorum. Ve de o da beta güncellemesi hakkında.
Gel şu uygulamayı anlat. Hani oyunları...
Anlattım ben onu ilk videoda.
Ha.
İlk videoyu izlesinler de görsünler. Arkadaşlar, yeni güncelleme Kar Vadisi. Evet, arabamıza biniyoruz.
Bugün nedense oyunu çok kötü oynuyorum. Ben de anlayamadım. Karakterimden dolayı galiba.
Tamamdır.
Gölgesi hiç yakışmadı.
Gözsüz Kartal nereyeydi?
Ya abi ya. Gözsüz Kartal içi dolu olmayan güneş.
Tamamdır. Yaptım lan. 5 hamlede yaptım.
Aferin.
Evet, şu anda piramidimiz aktif oluyor. 3 tane daha, 4 tane daha bu konu hakkında video çekmiştim ama telefonumun gigabaytları şey olduğu için o videoları silmek zorunda kaldım. Evet, telefonumda bayağı bir oyun var ve de hepsinde videosunu yüklemeye çalışıyorum.
Yaz o videoları, yaz o oyunlarının bazılarını silmelisin.
Sildim sildim. 8 gigabaytlık sildim hatta. Evet.
Bende de öyle yapıyordu. Ben de sildim.
Geldik şeyimize, piramidimize. Çölümüze diyordum az da.
Ben telefon,
İlk önce birinci bölme.
çünkü telefonunun gigabaytı artık kaldıramıyor. Ve oyun oynarken onu çıkartıyor.
Hadi bakalım. Ho hi ha. Hi ho. Hi he he he. Bu oyunun seslendirmeleri güzel de sesini full kısmak zorunda kaldım. Videolarımda sesimi duyamıyorsunuz. Güzel bir de hoş sesimi. Aa, normalde sesim çok güzeldir ama videolarda bir garip çıkıyor. Hayır. Ya. Neyse, olur o kadar da. Bugün dediğim gibi beehomep çölünde bu yeni gelen beta güncellemesini oynuyoruz. Evet arkadaşlar, güncelleme acayip güzel. Bir tane YouTuber izledim. Buradan ta oraya kadar göbek saldırısı atlıyor. Tamamdır. Oyun az kalsın beni kandırıyordu. Yapamadım ya. Ben aslında o kadar da pro değilim ama proyum yani.
Onu diyebilirim. Ha, hi. Evet, çıkılmıyor. O adam nasıl çıktı bilmiyorum. Hile yüklemiş. Adını vereyim istiyorsanız size. İF-BA. İyi bir tane YouTuber'dır. Allah kahretsin. Kahretmesin. Evet, kahretsin dedim de kahretmesin inşallah. Hadi çıkıyoruz. Aa! Hayır ya. İyi olur o kadarı. Hadi bakalım. Ya oğlum, çıkar mısın? Oo, kandırma beni karakter. Karakter terlendi karakter.
Bundan sonra daha iyi.
Hile lan harbiden o adam. Neyse olsun. Ben de hile yükleyeceğim bir ara. Videosunu at, yani bir tane video izleyeceğim. Hileyi nasıl yükleyeceğinizi de bahsedeceğim. Evet. Evet. Sonra da şey yapacağız. Birlikte geçmesi çok zor olan yerleri geçeceğim. Mesela böyle bir tane çok zor bir tane yer var.
Köstebeklerin kafasından atlamanı.
Ben onu yaptım.
Evet, o basit de.
Hatta videoda da gösterdim. Şey ya, tablonun üstündeki şeyi yapacağız.
Evet, tablonun üzerindeki sandığı almak çok zor.
Hile ile beraber onu da açacağım. Ondan dolayı birkaç tane hile videosu izleyeceğim. Bana göre uygun olanları da yükleyeceğim. İzleyeceğim o videoları. Sonra da yükleyeceğim. Ve de videoda da paylaşacağım. O şekil yani. Allah kahretsin. Hayır, hayır. Abi ya. Allah'tan en alta düşmüyoruz. Ben bir buraya geçip geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda uzun uğraşlar sonucunda geldik. Evet, bıkmıştım. Ama sonra da başardım.
Yağız hangi kısımdasın?
İkinci bölmenin çıkma kısmındayım. Burada bir yerlerde Pancho arıyorum arkadaşlar. Bize Pancho'nun yerini söylerseniz mutlu oluruz. Eymen Oyunda YT diye bir tane YouTuber izliyorum. İnşallah biz de buluruz da. Evet, niye ben buradan buraya kadar atladım? Neyse, buradan devam ediyoruz hem zaten. Sanırım yani.
Şu anda %100 odaklık, sıfırda aylaklık.
Benim de sinir %100 çok zor. Kar Vadisi'ndeki o gizli yeri gene bitireceğim mi?
Zor değil ki.
Parkurda kaldım nedense.
Hangi parkur?
Bugün yeni.
Aa, hayır ya, zıplayamadım. Size bir tane gizli yer gösterecektim. Oyun izin vermedi. Yaramaz oyun sana. Yaramaz. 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 Ben de neden o yukarıya çıkmadığımı merak ediyorum. Şimdi merak ettim. Yukarıda ne var diye. Neyse olsun.
Gel gel sen. Gel.
Herhalde orada bir yer vardı. Sandık veriyordu herhalde. Evet, ilk defa burasını Alparslan'sız yapıyorum. Bana şans dileyin arkadaşlar.
Orası. Ha. Anladım. Yaparsın sen artık ya. Sen iyisin artık orada.
Bence de. Şuraya doğru mu gidiyorduk?
Evet, köstebeklerin kafasından zıplamak kolay.
Burada mıydık?
Benim gibi bir baba piloya göre.
Burada değil. Karşıda. Arkadaşlar özür dilerim. Bu modu benden daha da çok Alparslan bilir. Gidiyoruz şimdi buradan.
Ama ağ bağlantısı olmadığından dolayı takım olamıyor.
Evet, maalesef ki ben tek başıma oynamak zorunda kaldım. Ama yine de sizlerle beraberim. Hala tek başıma değilim. Beyabeyim. <laughs> Ağzım bozuldu. Beyabeyim.
Şimdi şöyle bir bombastik giriş dedim de yapamadım. Çok güzel efektler.
Çoğu videomda arkada televizyon açık olur. Evet biliyorum ama bu videoda kapattım. Benim sesim bazı videolarda hiç çıkmıyor.
Hem de öyle hiç çıkmıyor ki hiç çıkmıyor.
Evet. Az çıkıyor. O yüzden oyunun sesini de kıstım. Ama Alparslan ikisi nedense açık. Eğer
Ben sessiz oynayamıyorum. Aa.
onun sesi yüzünden sesim duyulamazsa onu bugün dayak bekliyor. Değil mi Alparslan?
Evet. Neyse duyulur ya. Benim sesi de o kadar bir açık değil. Yani
Evet ama açık. Duyulursa ve de videomun benim sesim duyulmazsa seni yok ederim.
tam şaka yaptım ya. Şaka değil mi?
Neden sesini azalt? Anladın mı beni?
Ses az duyulur yani.
Lan ne oldu?
Aa, geldim. Geldim.
Arkadaşlar oyunu bug'a soktuk. Bir şeye dönüşür.
Şimdi baslı.
Ay, yeniden başlatmak istemiyorum.
Arkadaşlar. Yeniden başlamalıyım. Ben hemen geliyorum.
Tamam ya karakter Legolardan kayıyor. Hareket ettiğinde.
Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Evet. Bug'ın sorunu teknedeymiş arkadaşlar. Ben teknedeyken kırmızı şeye dokunmuşum. Bula. Önümüzü açan şeye. Buranın devamı karşıda mıydı? Evet. Öyle. Ho, hi, ho. Tamamdır. Gelelim şuraya. Yaşam. Tamamdır. Yukarıda ya. Ben tekneyle giderim oraya da. Ama inşallah tekne yine beni baga Az daha oyun beni baga tutturuyordu. Şöyle geriye gidelim. Nerede orası? Ha tamam, orada. Gidelim. Hadi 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 hadi. Abi tekne nasıl kayıyor ya? Hadi. Hadi tekne. Yaparsın kanka. Buradan ayrılalım şimdi. Buradan işim bittik. İşim bittik. Zıplamayı unuttum lan. Asıl doğru zamanda karakter zıplamalı. Benim bir tane suçum yok. Aa, tamam, bu seferlik zıpladı ama karakterin mallığı. Uy. Hem göbek saldırısı yapmadı hem de mallaştı. Benim de bir tane sorunum yok şu an. Ne kadar? Buradan böyle çıkmayı denesek. Evet, böyle çıkılıyordu aslında. Evet, ruh taşı. Gemiyle mi gitsem? Evet, gemiyle gideyim bence. Gemi benim yanımdan ayrılmadı. Bu bölümlük. Dur bir, oradaki de ne? Lan kafam karıştı. Kafam allak bullak. Lan burası nere? Işık uzaktan gözüküyor tamam da. Burası bizim gibi bölge değildir ya.
Arkadaşlar şu anda video dışı bir şeye geldik. İnşallah Pancho buradadır. Aa dur, buraya gemiyle gelmek daha da mantıklı. Kafama tüküreyim. Evet, uzun bir tane yolculuktayız. Şu anda çok soğuk terler döküyorum. Gerçekten
Sen bir de bana.
damarlarımda soğuk terler akıyor. Şöyle bir gidip bakalım. Bakalım burada mı?
Anne, bugün Alperler bize misafirliğe gelebilir mi?
İyi fikir. Arayalım gelsinler. Arkadaşlar ben hemen buranın sonunu görüp hemen geliyorum. Arkadaşlar buranın sonu yokmuş gibi gözüküyor ya. Sür sür bitmiyor. Ana bölgede karşıda. Burası neresi onun yeni dönüş. Ay, oyun bug'a giriyor artık. Yolumuz orası ama burayı da merak ettim. Ben hemen tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkmayı başardık. Böyle dümdüz gidiyor burası. Oy. Bu anda bir anda buradan bitiyoruz. Aa, burası başlangıç karesinin geliyor muymuş? Eğer öyleyse evet öyleymiş. Ya, öf. Burada mı baraj gibi bir şey koymuşlar? Arkadaşlar
Biraz istersen yardım edeyim.
yok, ben biliyorum ya. Yolu da bir yere gideyim dedim. Buraya da aynen oradaki kapı gibi bir tane duvar koymuşlar.
Bir bana da göstersene.
Bak şurada. Şuraya bağlanıyor. Evet, ben hemen tekrardan gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar bende normalde bu kostümler var ama takmıyorum diye gözükmüyor. Açılsın kapımız. Sıradaki hedefimiz de en yukarıya çıkmak. Ben hemen. Evet arkadaşlar, yukarıya kadar geldik. Burada ne diyor? Işık zaman taşı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.